Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Arkadaşlar ve babamın hesabını da 6000 kupa yapmayı başardım, oley. Şimdi arkadaşlar hangi modda oynayacağımıza karar vereceğiz. Hangi karakteri seçeceğime karakter vereceğim. Şimdi hala ben Dynamike'le oynayacağım. Arkadaşlar şimdi maça başlayacağım Dynamike'la. Arkadaşlar başlıyorum. Başlasın. Ben hangi hesaplaşma seçtim? Hangi hesaplaşmayı unuttum. Galiba çift. Çin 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 çin. Ne oldu lan? Video kastı. Lan ben videodayken bari olmasın böyle. Üzgünüm. Lan. Heh. Dynamike'ım ben, Dynamike'ım ben. Dynamike, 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 Dynamike. Patlattım. Toksit. Toksit. Ya! Kendimi havaya uçuracağım. Evet başladım. Uçum. Aslında arkadaşlar bu uçma şeyini yıldız gücüme ihtiyacım var. Bende de ama herkesi benim takım arkadaş aldı. Bak şimdi. Ama ayıp ettin. Ayıp ettin. Bak şimdi. Ben seni öldürürüm. Ya ben seni öldürürüm diyeceğim de şimdi sen bana 12 3 canla mı dalıyorsun yani? Hudi! Bye bye. Hudi! Boom! Hayır. Bikin! Ben seni alırım işte böyle. Aga ya onlar ne hızlı emoji koyuyorlar da bizim 10 saatimizi alıyor emoji koymak. 30. deneyimdeyiz. Hesabı veriyorum dersem herkes koşar o kesin çünkü Max var hesapta. Hesaba Max'le giriyorum. Yani Max'i çok kişi seviyordur. Max'i sevenlere hesabı şaka yaptım vermiyorum.
Abim abim patlıyoruz, bombaları yakıyoruz gibi. Biz bize de patlıyoruz. Piper ne yapıyorsun, o nasıl patlatış amanını. La bize bize de bize bize bize. Ne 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 ne. Hey patlatıyorum ben Dynamike. Rap'im ustasıyımdır lan. Rap'imi beğenmeyenlere küserim lan ben. Dışınayım ama bir var ama bir var. Ne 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 ne. Sen de atıcısın ben de. Ama ben daha havalıyım. Bence daha iyi. Allah'ım. Allahu Allah. Allah. Aa, aa, aa. Anne, aa, ben size bu ne göstereyim bir vuruşumu. Bu uçtu. Bam. Sen diğer kükümüzü al. Dynamike Pro'su, yolların kralı. TNT'leri patlatıyorum. Evler çıkıyor. Kızgın bir ana. Lan bu kaç yüklü? Bam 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 piu. Nasıl kazandım Dynamike? Dynamike. Bir düşman yok etme lan. Elinden geleceğiniz bu mu lan? Gidin para kırdık gitti. Hiç 7 rütbeli. Evet, 7 seviyelik bir karakter alabilir miyim? Oha, hiç 7 seviyeli karakterim yok. Hepsi 6. Hepsi 7 olsaydı kafayı yerdim amanın. Dikkat edin Max'le. Benimle Max'le. Bundan da Max. Bundan da bir Mortis çıkıyormuş. Hayal et, kafayı yerdim. Hakikaten ama kafayı yerdim. Çing. Çok güzel. Böyle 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 bam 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 bam. Break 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 break. Break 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 break. Dalıyoruz insanları, yok ediyoruz. Selam reper reper. Rom papaya rom bam babaya what the rom. Tamam tamam, biz bunları alırız. Oley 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 oley. Batu panya hata hingo sandın maya.
Gel Frank. Dynamike sanki Flash ya. Uy, uy, uy. Uy, bam. 3000 vuruşum kaçıyorlar bende. Ben Dynamike nasıl atıyorum? Daha hiçbir şeyi kızartmadan alıyorum herkesi. Çiki çiki pa, rum baba. Tam da büyümüşken. Tam da büyümüşken. Kafamdan civciv çıktı. Civciv civciv. Kafamdan civciv çıktı. Kafamdan nasıl civciv çıkıyor? Yok, civciv çıktı kafamdan, civcivlerim yollarımın civcivi. O civcivi ben kaç paraya aldım biliyor musun? Civciv için bu kadar para ödedik. Ya bra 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 bra. Hadi bam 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 rain. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 ben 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 ben. Ben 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 ben. Ben kaçıyorum. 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 Aslanım. Aslan. Adam bizde GS'liyiz. Aslanımız var. Numra numra mumra mumra. Mum yakıyoruz arkadaş. Numra numra bize bire bura bize bire bura bize de. Şeker kalt. Hocam. Üzgünüz ama para vermediğiniz için TNT yersiniz. İşte bunu yersiniz benden de. Koskoca bir TNT. Çık çık. Şaka makat. Arkadaşım biz burada göğüm yapıyoruz yoksa Dynamite'la mı oynuyoruz? Civ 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 civ.
Dı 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 dı. Oh yeah, rum pa pa. Muhammed ya te puro puro kapa kapa. Igor adı vardı adı var ya. Dı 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 dı. Tak. Tak ben de vurdum. Demek bunu istiyordunuz, amanın amanın. Yes. Tikin kafası, sen patlamayacak mıydın? Hı, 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 hı. Ya biz ne kavgası ettik yahu.